A B D'nin Kaliforniya eyaletinde çıkan orman yangınları Los Angeles çevresinde büyük bir felakete yol açtı. Şiddetli Santa Ana rüzgarları ve uzun süredir devam eden kuraklık yangınların hızla yayılmasına neden oldu. Alevler sadece birkaç saat içinde kontrol edilemez hale gelerek binlerce kişiyi evlerinden etti. PacificPalisades yangını yirmi beş bin dönümlük bir alanı yok etti. Pacific Coast Highway boyunca zorunlu tahliyelere yol açan yangında altı kişi hayatını kaybetti ve yüzlerce yapı ağır hasar gördü. Eaton yangını ise Altadena ve Pasadena bölgelerinde on bin dönümlük bir alana yayıldı ve beş kişinin yaşamını yitirmesine neden oldu. Bu yangın Pasadena, Yahudi Tapınağı gibi tarihi yapıların yok olmasına da sebep oldu. Yangınlar ünlü isimlerin evlerini de etkiledi. Paris Hilton ve Adam Brody gibi tanınmış isimlerin mülkleri zarar gördü. N F L'deki playoff maçları ise güvenlik gerekçesiyle başka eyaletlere taşındı. Uzmanlar yangınların toplam ekonomik maliyetinin elli milyar doları aşacağını tahmin ediyor. İtfaiye ekipleri ve gönüllüler gece gündüz demeden yangınları söndürmek için mücadele ederken yetkililer vatandaşlara tahliye emirlerine uymaları ve güvenlik önlemlerine dikkat etmeleri çağrısında bulundu. Bu zorlu süreçte etkilenen herkese en içten geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.